Bunları
Kayman lazım.
bardak koysaydık ya.
Ya bir şey olmaz ya.
Şurada şey çay bardaklarına.
Böyle daha iyi aşkım.
Tamam aşkım. Şey için dedim ya, şu büyük ya.
Bir şey olmaz, dayarız ağzımıza.
<laughs>
<clears throat> Bir, iki, herkese bir...
İki. Hep <laughs> bu giriş kısmını diyor.
Tamam sen giriş yap.
Sen yap.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ayka Ailesi'nin yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Gürcistan Batum gezmemizden sonra abur cubur videolarını paylaşacağımızı söylemiştik. Şu anda o videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Oh.
Hangisi başlasın?
Biraz video aralarında biraz uzun süreler geçmiş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunun da sebebi biraz yoğun olduğumuzdan kaynaklı. Ama yavaş yavaş adapte olacağız tekrardan. Öncelikle ben sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Şundan başlayalım. Bu neymiş?
Bu peynirli aşkım. Neyse direkt aradan çık.
Peynirli. Peynirli flint cheese diyor. Şöyle göstereyim ben ya kameraya. <clears throat> Açıyorum. Direkt hurra diye açıyorum. Hurra.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Ne ya o? <laughs> Bakayım mı?
Kokuya bak.
Bakarsam aşkım bayağı peynir kokuyor. <laughs>
Ekmek.
Peynir tadı var mı?
<clears throat> Ne bileyim aşkım ya. Biliyorsun ki böyle peynirli şeyin peynir tadı olmuyor. Valla ekmek bildiğin ekmek ya. Gerçekten ekmeğe böyle şey yani. Bir suya batırıp çıkartmışlar. Al sana işte kraker.
Güzel değil ya.
Kıbrıs'taki o ekmek domatesli mi neydi, salçalı mı?
Söyleyeyim.
<clears throat> Salçalı mı neydi? Aynı onun gibi.
İğrenç bir şey.
Ben 10 üzerinden abi buna 3 veririm ya.
<laughs> Bir. Ama ben peynir sevmediğim için yani. Belki başkası yese daha çok beğenir.
<coughs> Boğazıma takıldı.
Bildiğiniz peynirli krokan gibi bir şey yani.
<coughs> Boğazıma takıldı. Vurunca geçmiyor. Evet, alkollü rose ship'imiz arkadaşlar. Hatırlıyor musun, sana alkollü diye şaka yapmıştım.
Aşkım. Ben bunu çok araştırdım.
Arkadaşlar bu galiba yüksek ihtimal kızılcık içeceği gibi bir şey.
Evet.
Çarkalayalım, içinde şey yapmasın, tortu yapmasın dediğimde bu komple ağzına kadar dolu herhalde.
Bantrol var ya bunda. Ben bir şüphelendim acaba alkollü mü diye de. Araştırdık, bayağı içinde alkol yokmuş.
Bakacağım ben şimdi. De bunun tadına... Aa, çok güzel kokuyor ya. Aşırı güzel. Oo, tadı çok iyi.
Vallahi.
Tadı aşırı iyi bu arada. <clears throat> Arkadaşlar Gürcistan'da şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Oraya özgü çok bir şey yok.
Neyini beğendim bunu?
Genellikle Türk ürünleri falan vardı. Yani Diyeyim size ki yani bulabildiğimiz nadir şeyleri bulduk yani. Hani bilmediğimiz markaları falan aldık diyelim size.
Evet, çünkü biz Batum'a gittiğimiz için evet, Batum'da çok bir şey yoktu farklı ve ben bunu da beğenmedim.
<clears throat> Ben 10 üzerinden 7 veriyorum buna.
3.
10 üzerinden 7 veriyorum. Evet, Ayşe hiçbir şey beğenmiyor.
Ya ama güzel değil ya. Vallahi güzel değil.
Evet, şimdi burada bir çikolatamız var. Neymiş? Corny Big diye.
Bu şey sporcular için sanırım.
Fıstık ezmeli. Yok ya, sporcular için değil. Fıstık ezmeli.
Diyettekiler için mi?
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bunun tadına bakacağız. 50 grammış. Bu özel. Oo.
Bizim buradaki klasik markanın şeysinden ya.
Şunu ikiye kırayım mı?
Hı hı. Bu güzeldir.
Al. Güzel.
Bence de güzel.
<clears throat> Ben 10 üzerinden 9 veriyorum abi.
Tatlı ihtiyacınızı karşılayacak sağlıklı bir şey bence. Ben beğendim.
Yani bunu yedikten sonra güçleniyormuşsunuz gibi bir şey olur. Bunun altına niye böyle bir şey yapıştırma kararı duymuşlar? Mesela değişik bir yazı yapıştırmışlar bunu. Bunu da atlıyorum. <clears throat> Şimdi içecek.
Hı hı. Onu bir de bunu mu denesek?
Oranın.
<laughs>
Biz bunu abi dayanamadık abi.
Biz çok seviyoruz bunu zaten.
Biz bunu her gittiğimizde alıyoruz bu arkadaşlar. Allah.
Bakın buraya bir fare geldi.
Allah, sivilce girdi araya. Arkadaşlar biz bunu her gittiğimizde deniyoruz. Bu armut suyu. Yani tavsiye ederim yani. Eğer yolunuz düşerse ilk yapmanız gereken kapıdan çıktıktan sonra direkt karşıya gidin ve bundan alın abi.
<laughs> Kesinlikle çok güzel.
Armut suyu. Aşırı güzel abi.
Hadi dikteyek.
Direkt dikliyoruz abi. Ben bunu dayanamadım, evde içtim.
İçmeden 10 veriyorum.
Asidi biraz kaçmış ama. Armudun tadı buram buram geliyor yani.
Evet ya.
Bildiğin armutu ısırmışsın gibi bir tat geliyor yani.
Gerçekten. Ama çok güzel bir şey bu.
Evet arkadaşlar, şimdi Big Bob fıstık, şu fıstık çevresi acılı bir kraker gibi bir şeyle kaplı arkadaşlar.
Ben bunu çok merak etmiştim.
Allah Allah. Bu arada Gürcistan Batum gezmemizde bir yorum gelmiş. Ona cevap vermek istiyorum. Hiç yazmadım onun altına. Eğer izliyorsa. Şimdi şöyle, alkollü ve rahat bir şekilde gidebilirsiniz dediğim kısımda şu şekil oluyor. Hani kimisi alkol içiyor, kimisi hani alkol kullanmıyor ya. Yani alkol de var, alkol de kullanmak istemeseniz kullanmıyorsunuz yani. Onun gibi diyeyim arkadaşlar. Onun için söyledim. Yoksa domuz eti falan yani onunla bir ilgisi yok. Rahat olun bu konuda. Domuz eti yok zaten. Ama bu var.
Domuz eti de var aslında hayatım ama her yerde yok. Ya orada zaten Türk lokantaları vesaire var.
Videomuza sen dahil ol bundan sonra.
Oralarda
Videomuza sen de yer al. Şimdi arkadaşlar bu fıstık etrafı da bir pat pat diye bir şeyle kaplı.
ay bu kesin çok güzel.
<clears throat> Çok iyi.
10.
Aa, bu şey lan.
<laughs> Bizim şeyden aynısı.
Bu şey yani böyle kuru yemişçilerde fıstık oluyor ya içinde böyle kaplama, turuncu böyle.
Ya bizim aynısı, hiçbir farkı yok. Ve ben onu çok severim.
İsmini tam bilmiyorum ama. Şu enerji içeceği, büyük ihtimal enerji içeceğini deneyelim. Abi biri mi geldi ya?
Kameraya göster.
Şöyle bir enerji içeceği, üstünde geyik falan var arkadaşlar.
Kızım içecek misin sen de?
Oo. Oğlum bu bildiğin su lan. <coughs> Arkadaşlar ya. Özür dilerim ya. <coughs> Özür dilerim.
Ay.
Maden suyuymuş lan. Doğal kaynak suyuymuş oğlum. Georgia Natural Mineral Water diyor.
Ben bir an ne içtim diye sorguladım ya.
Evet, doğal ve maden oranı çok yüksek.
Evet, acayip bir şey.
Ağzın böyle demir gibi oluyor. Zararlı bir şey yani. O kadar fazla içmenize gerek yok.
İçmeyin. 0.
<clears throat> Zaten oraya gidip de bunu içmeyin yani.
<laughs> Ya da doğal olduğu için 1.
Orada böyle yeşil böyle 1 litrelik şişelerde satılan sodalar falan var. Onlardan için, onlar daha güzel.
İyi, midem bulandı.
Evet, kurabiye abi. Neliymiş? Bu da şeyli white beyaz çikolata ve cranberry diyor.
Beyaz çikolata.
Kızılcık herhalde. Kızıl böğürtlen gibi bir şey. Ve diyor aynen tamam. Oo, ben kurabiye o kadar çok sevmem arkadaş.
Ben cookie çok sevmem ya.
Ben kurabiye çok sevmem yani, yemem yani.
Ben de aynen. Aşkım videonun yarısını yaptın yani.
<clears throat> Vallahi midem bulandı ya.
<laughs> Benim de çok midem bulandı.
Al. Şöyle yiyelim. Sende de var, bende de var. Oo, güzel ya.
Çok güzel.
Çok güzel, çok şeker.
Kurabiye seven buna bayılır.
Abi puan vermeyi unuttuk ya.
Ay çok güzel. Bu 9. Ben ona 0 verdim. Doğal olduğu için 1'e yükselttim.
Ben buna 9 veriyorum. Şuna 3 veriyorum. Buna da 2 veriyorum abi.
Bu çok güzelmiş ya.
<clears throat>
Beğendim ben bunu.
Evet.
Bence en sona bunu bırak. Bu güzel bir şeydir.
Çikolata. Baksana biri mi geldi? Allah Allah.
Bir yerlerden sesler geliyor. Ben korktum ya.
<clears throat> Şöyle açılıyor. Aynı Alman çikolataların paket açılışı gibi.
Belki Almanya'dan da diyeceğim ama oranın kendi malı.
Ne bileyim belki de ya.
Yok ya, oranın kendi malı bu.
Ah.
Böyle. Adi bir çikolata gibi.
Kahvenin yanına koyulan çikolatalar var ya. Aynı onlardan.
Bayramda verilen çikolatalar gibi.
10 üzerinden 4 veriyorum.
Ben de 4 veriyorum. Kızçem.
Ya zaten öyle çok Gürcü, yani Gürcistan üretimi bir şey yok yani orada. Çoğu hep şey geliyor. Farklı yerlerden falan geldiği için.
Aslında Tiflis'e gitsek belki daha çok bulabilirdik de.
<clears throat> Belki de Tiflis'te daha çok bulabilirdik ama Batum'da yani bunlar belki de baş... Şimdi burada bir sürü bunu orada alamam. Yani Rusça yazıyor ya. Bunlar büyük ihtimal Rus, bu Rus'tur büyük ihtimal ama orada da pazarlanıyordur. Şöyle.
Sen ne yapıyorsun orada?
Şöyle açayım abi. Bu bildiğimiz Türkiye'nin rulo katı arkadaşlar ama kakaolusu.
Güzeldir ha.
Şöyle. Büyük ihtimal rulo kat. Sen de dene bakayım. Tipe bak ya.
Bir şey diyeyim mi? Rulokat buna 1000 basar.
Ama bu da yenir. Bu arada bu da yenir yani.
<clears throat> Baya güzel.
İçindeki kreması hiç güzel değil ama çıtırlığı çok güzel. Çok çıtır. Lanet olsun içimdeki rulo sevgisi. <laughs>
Çok güzel abi. Çok güzel.
Ben en çok şu şeyi beğendim. Şunu. Çok güzel ya.
10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben buna 5 veriyorum ya.
Şunu 10 üzerinden 10 veriyorum.
Abartıyor.
Bu kadar atıştırmalık var. Biz de anlamadık ki arkadaş niye bu kadar az bunlar.
Şimdi en sevdiğini ve en sevmediğini söyle.
Abi en sevmediğim şu abi.
Yiyeceklerde ve içecekler olarak.
Yiyeceklerde bu abi. Şu üf, kokuya bak.
Aa.
Şu ekmek kırıntılı peynirli falan. Allah korktum lan. Manyağa bak. İçeceklerde de abi en sevmediğim şu doğal su. Çok maden içeriyor. Aslında çok zararlı bir şey yani. Hani insanın maden oranını yükseltir, mineral oranını. En sevdiğim içecek armut suyunu eliyorum çünkü o biz devamlı kullanıyoruz. Şu. Zaten iki tane vardı, başka yoktu. En sevdiğim yiyecek de tabii ki de bu rulo kat.
Ben söyleyeyim. Benim en sevmediğim yiyecek o peynirli olan.
Çünkü peyniri sevmiyor.
Peyniri sevmiyorum diye kesinlikle. Çok peynir tadı geliyor. Hiç güzel değil. En sevdiğim yiyecek de kurabiye sevmememe rağmen bu oldu. En güzel buydu. <clears throat> İçecek olarak en sevmediğim tabii ki de bu. <laughs> Çok anlamsız bir şeydi.
Su normal bildiğimiz maden suyu, hani asitsiz maden suyu ama yani mineral olanı gerçekten çok yüksek.
Acayip değişik bir şey. Ağzım kamaştı.
Evet, bayağı yüksek yani, aşırı yüksek.
En sevdiğim içecek de armut suyu. Yani ben o diğerini sevmedim. Bizim kedi ağlıyor.
Gel. Gel.
Gel video kapanışını yap hadi.
Gel. Evet arkadaşlar. Ayka ailesinin Gürcistan abur cuburları denediği videonun sonuna geldik. Biraz üzüldük. Hani videoyu bitiriyoruz diye. Bir de çok az atıştırmalık olduğu için. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Tabii ki de videoyu
Abone olmayı unutmayın.
beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Hala alışamadı. 20. videodayız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yorum yapalım aşağıda, muhabbet sohbet edelim arkadaşlar. Siz de yorum yapın. Bakalım yediğimiz içecekleri siz yediyseniz de yorum yapın. Siz de bir puan verin bizimle beraber. Diyeceklerim bu kadar.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ve gün geçtikçe büyüyoruz. 319 abone olmuşuz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? 500 abone olduğumuzda pasta falan mı kessek?
Keseriz. Tamam, 500 abone olduğumuzda 500 abone kutlamasını yapacağız arkadaşlar.
Sonra ileride bunu izleyeceğiz milyonlar olduğumuzda ve mutlu olacağız.
Evet arkadaşlar, sizin sayenizde inşallah abone olursanız. Bu arada %98 abone olmuyor. Olsaydı şu an belki bir şeyler olmuştu.
Evet. <laughs> 500 olmuştuk.
Lütfen abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sen de hoşça kal de.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Ayka ailesi görüşmek üzere. <laughs> Ağzını yesinler senin ya. Ne yapıyorsun sen? Sen hangisini beğendin?
Ben neyi beğendim? Ben bunu beğendim. Çünkü su.
Ay onu içerim, çocuğun midesi bulanır ondan.
Çünkü o su.
<laughs> Göbekli, göbekli, göbekli kız. Göbekli kız, göbekli kız.